Nasıl hızlı akıtamıyorsun ya?
Ana! Allah!
Anneannesi korkma, bir şey olmaz ki.
Komikti.
Evet. O şimdi suyun akmasını bekliyor.
Zaten ayağım kanadı.
Neresi?
Ayağım kanadı.
Aa, civciv geliyor yanına.
He, he.
Su mu içecek? Ne yapacak ki o?
Bence su içecek.
Allah Allah. Su içebilir mi ki acaba?
Su içecek. Su bence.
Bunlar ne yapıyor burada?
Bunlar bence daha susamadı. Oo, su içiyor. İşte akıllıyım ben. Akıllıyım. Su içiyor bu. Babaanne.
He yavrum.
Akıllı olduğumu biliyordum. Akıllı olduğumu biliyordum.
Evet, sen akıllı olduğunu biliyordun değil mi oğlum?
Evet evet. Ben yaramazlık yapmam ki.
Nerede?
Ben yaramazlık yapmam ki.
Nereden anladın sen? Sen nereden anladın akıllı olduğunu?
Çünkü yaramazlık yapmadım.
Evet. Şimdi şu civcivlere bir bak da gel hadi.
Babaanne sen orada yaramazlık yapma demiştin.
He.
Başardım.
Evet. Ne kadar başardın?
Su içmeyi başardım. Sonra da civcivlerin susadığını anladım.
Hı hı.
Çünkü beynim var da göremiyorum beynimi. Beynim biraz şurada bir yerde de.
Hı.
Şuradaki deniz olduğu yere gitti. Oraya deniyor ya.
Hı hı.
Benim söyledim.
Hı hı.
Susamıştır denizde. O yüzden denizde yüzüyor.
Hı hı.
Ama canım da acımıyor. Su içmek istiyor daha çok.
Hangisi?
Bence bu horozları deşecek. Bunlar bence horozları deşecek, horozları. Uyarken ama çeşmeyi kapatalım.
Uyurken mi kapatalım çeşmeyi?
Evet.
Kapatmazsak ne olur?
Onu o zaman biz de bir plan yapalım.
Var mı anne şey yanında?
Şöyle ben gece olduğu zaman babaanne ben gece olduğu zaman dışarı çıkayım.
Getirsene oradan, yok. He. Hı hı.
Sonra da onu kapatayım. Tamam.